Sıkça sorulan sorular, iade siparişleri görüntüleme eğitimine hoş geldiniz. Satıcı panelinize giriş yaptığınızda sipariş yönetimi, iadeler adımlarını takip ederek tüm iade süreçlerinizi görüntüleyebilir ve yönetebilirsiniz. İade statülerine göre kontrol sağlayabilir, filtrele butonu üzerinden seçmiş olduğunuz tarih aralıklarına göre incelemelerinizi sağlayabilir ve her statüde Excel işlemleri butonundan ilgili statüye ait detayları Excel'e dökebilirsiniz. Müşteri site üzerinden iade talebi oluşturduğunda panele yansıyan ilk statü iade süreci başladı statüsüdür. İade kargoda statüsü siparişin kargo firmasına teslim edildiğini ifade etmektedir. Kargo firması siparişleri sizlere ulaştırdığında panel üzerinde otomatik olarak iade tedarikçide statüsüne geçecektir. Bu statüde gelen iade detaylı bir şekilde incelenerek değerlendirilmeli ve iki iş günü içerisinde onay veya red vermeniz gereklidir. İki gün içerisinde işlem gerçekleştirmezseniz iade otomatik olarak onaylanacaktır. İadeler tarafınıza ulaştıktan sonra iade edilen ürün içeriğini ve adedini mutlaka kontrol etmelisiniz. Eksik ürününüz varsa ise iadeye red verebilirsiniz. Müşteri memnuniyetinin, satıcı puanınızın olumsuz etkilenmemesi ve cezai yaptırım uygulanmaması için iade edilen siparişlerin kargo gönderimleri size ulaştığında iki iş günü içerisinde mutlaka teslim alınarak kontrol edilmesi ve satıcı panelinizdeki iade statülerine uygun olarak iade işleminin tamamlanması gerekmektedir. Gelen iadelere minimuma indirmek için ürün isim, açıklamalarınıza, ürün görsel kalitenize ve site içerisinde yer alan ürünleriniz üzerindeki ürün soruları alanına özen göstermeniz gerekmektedir. Ürün soruları alanını satıcı paneliniz üzerinde yer alan baloncuk ikonundaki müşteri sorularına tıklayarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu alana geldiğiniz zaman açılan sayfa üzerindeki yan sekmeye tıklayarak ürün soruları ekranına ulaşabilir ve ürünleriniz hakkındaki gelen sorulara bu alanda yanıt vererek müşterilerin beklentisinin doğru oluşturulmasını sağlayarak iadelerin önüne geçebilirsiniz. Sıkça sorulan sorular, iade siparişleri görüntüleme eğitimini tamamladınız.